Selamun aleyküm kardeşim. Bir sipariş verecektim.
Beyefendi, epey sağlam yediniz maşallah. İştahınız yerinde.
Paket yaparsın. Take away please.
Buyurun.
Yaz. Bir tane sebzeli fıdık.
Noodle.
Ha tamam işte adı neyse. Ee, bir tane mıncırılmış tavuk.
Mançurya.
Ben ne bileyim kardeşim, siz tavuğu mıncırdınız mı mançırdınız mı? Ondan işte. Bir tane de karides cipsi.
Hemen hazırlanıyor. Acı sos da ister miydiniz?
Ne ister miyim?
Acı sos.
Ya Kur'an çarpsın bu söylediğine beş dakika gülerdim ama hiç vaktim yok. O sizin acı dediğinizi ben sabahtandır yiyeyim, şu kadar ağzım yanmadı.
Bunu denediniz mi? Çok acı bir sostur.
Şimdi en acısı budur.
Evet.
Ver. Tatlı için teşekkürler.